Oynayacağım oynayacağım. Kardeş kim? Lan var var hazır hazır orospu çocuğu. Sinir etme. Baba hadi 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 orospu çocuğu hadi. Ananı sikim boğazım ağrıdı orospu çocuğu. Aa! Hazır ver. Lan hazır ver hazır hazır. Lan lan tamam hazır ver. Lan hazır versene. Oyun ver ver hadi. Ya orospu çocuğu hadi sene. Lan hadi. Lan tamam hazır ver sen hazır hazır hadi. Bir oyun oynayacağız bir oyun. Lan! Çıldırtma beni. Ya gülme orospu çocuğu gülme gülme. Hazır ver. Lan canım sıkıldı bir oyun atacağız orospu çocuğu burnumdan getirme. <laughs> Ya hadi hadi. Lan hadi sene. Ananı sikerim ha orospu çocuğu. Benim daha çağırırsan ananı sikerim. Orospu çocuğu. Hazır ver lan. <laughs> Orospu çocuğu. Aa!